Şimdi sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ben e, sizlere geçmişten günümüze kültürel değerlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Sesim duyuluyor mu? Biraz daha yaklaşmam lazım o zaman. Aslında şöyle söyleyebilirim. Ben kendim İstanbul Üniversitesi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümündeyim. Çocuklarımıza da genel itibariyle kültür tarihi dersi anlatıyordum ama şimdi kızım onu anlatıyor. Ee, anlatırken genel itibariyle geçmişten günümüze bizim kültürümüz nasıldı, kültürümüzde hangi değerlerimiz vardı ve bu değerler bugüne nasıl geldi, bir aşınmaya uğradık mı? Bunların sorularını ve cevaplarını gençlerimizle paylaş, paylaşıyoruz. Şimdi ben de bugün istedim ki böyle bir toyda, Türk'ün toyunda geçmişten günümüze getirdiğimiz değerlerimiz neler? Bunlardan kısaca bahsedelim. Aslında bugün sizlere bahsedeceğim o değerleri hepimiz şu anda yaşıyoruz. Ben belki size söylediğimde diyeceksiniz ki aa hoca yani niye bunları söylüyor? Ama bizim bu değerleri tekrar e, kendimize, birbirimize hatırlatmaya ihtiyacımız var. Geçenlerde böyle bir e, Zoom üzerinden toplantı olmuştu. Genç bir çocuk bana sosyal medya üzerinden şöyle bir şey söyledi. Dedi ki hocam yani işte bu Z kuşağını diyorsunuz. Z kuşağı işte bu değerlere biraz daha böyle uzak gibi duruyor ama aslında biz bu değerleri sizler kadar iyi biliyoruz ve uygulamaya da çalışıyoruz. Ancak bir e, yani sizin gibiler biraz da tabii şey yaparak hep böyle işte Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle diyerek. Ben de ona şunu dedim. Dedim ki evladım tabii ki ben burada Z kuşağı olarak değil ama e, Türk gençleri olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, içerisinde yaşayan her gencimiz için sahip olmaları gereken veyahut da e, sonradan kazanmaları gereken bir takım değerleri bilmelerini ve bunları bilmiyorlarsa da öğrenmelerini veyahut da hatırlanmaları gerektiğini söyledim. Şimdi kısa ve basit bir şekilde kültürel değerlerimiz dedik. Peki kültür nedir sorusunun cevabı öz bir şekilde aslında e, toplumların yaşama biçimidir. Biz böyle diyoruz. Her toplumun kendini yaşama biçimi aslında kültürüdür. Kısa haliyle. Peki geniş olarak baktığımız zaman kültür bir milletin siyasi, sosyal, iktisadi hayatlarının bütünüdür deriz. Yani yaşam biçimi olarak gördüğümüz her şey aslında bizim kültürümüzü de oluşturur. Şimdi biz, evet burada bu toy bize Türk kültürünün ne kadar muhteşem bir kültür olduğunu ortaya koyuyor.
Şunu söyleyebilirim. Yani dünyanın pek çok yerine giden bir kardeşiniz, hocanız, ablanız olarak şunu söyleyebilirim. Bizim kültürümüz kendi içerisinde çok önemli değerler ortaya koymuştur. Peki bu değerler nedir dediğiniz zaman, değerler aslında bizim yaşadığımız toplumun bize katmış olduğu insani, yani buna bireysel diyoruz, bir de toplumsal yaşayış tarzıdır. Peki bireysel ve toplumsal değerlerimiz nedir? Değerleri ikiye ayırıyoruz. Bilimsel, bireysel ve toplumsal değerlerimiz. Toplumsal değerler, ben biraz geçmişe giderek size anlatmak istiyorum. Genellikle de bu tür, bu tarz söyleşilerimde de şunu yaparım. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce veyahut da son e, yıllarda hep Osmanlı ve Selçuklu üzerine yoğunlaşan bir tarih ve e, kültürümüzü onlar üzerinden anlatma geleneği yaşanmış olsa da bizim ondan önce de bir hayatımız vardı. Türklerin tarihi bugün bakın dünya milletleri tarihi içerisinde çok müstesna bir yere sahibiz. Şunu söyleyebilirim. Öyle bir milletiz ki her gittiğimiz coğrafyada var olan milletlerin tarihine dokunduk. O milletlere dokunduk, o kültürlere dokunduk. Kültürümüzden çok şeyler öğrettik ama aynı zamanda biz de onlardan aldık. Çünkü kültür değişkendir. Şimdi bireysel değerler dediğimiz zaman örneklerimizi biraz ben geçmişten bak, e, örnekler vererek söyleyeceğimi ifade ettim. Gerçekten de öyle. Şimdi bireysel değerler dediğimiz zaman bugün de çok fazla şikayetçi olduğumuz, hepimizin toplumda yaşarken gördüğümüz ve bu konunun aslında düzeltilmesi için bir takım gayretler içerisinde olmamız gerektiğini söyleyen veyahut da bu anlayışa sahip insanlar var. Bir, en önemli değer bu aslında. Ahlaklı ve vicdanlı olmak. Peki ahlak nedir? Ahlak aslında doğuştan var olan ve zaman içerisinde yaşanmışlıklarla insanın kendisini geliştirmesi ve bu... Bir şey oldu mu? Allah Allah. Ha, tamam. Bir şey olmasın da. Aman aman. <laughs> Yani önce sağlığımız biliyorsunuz yani sağlığın olması lazım. Dolayısıyla e, ahlaklı ve vicdanlı olmak derken kazandığımız o doğru e, noktada Eğer kendimizi bu şekilde yetiştirebilirsek, sosyal çevre ve aile burada önemli. Yani bizdeki en önemli, hani bana göre kültürel değerlerin başında insanı insan yapan değerlere bu ahlaklı olma değerine sahip olmamız. Bizim çok güzel bir kitabımız var. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış olan on birinci yüzyılda Kutadgu Bilig adlı bir eser. Bu eserde şöyle söyler, aslında insanın kendisini tanıması açısından da önemlidir. Der ki, insan nadir değil, insanlık nadirdir. Şimdi herkesi görebilirsiniz ama insanlığa e, birisini gördüğünüz zaman veyahut da şöyle söyleyeyim, yanınızda birisi yıkıldığında siz eğer ona bir yardımda bulunuyor iseniz işte o sizin insanlığınızdır. Hepimiz insanız ama insanlık gösterme buradan başlıyor. Bizim bireysel değerlerimiz içerisinde en önemlisi Türk tarihi. Biraz önce de ifade ettim. Bugün biz eskiden Türk tarihini Asya Hunlarından itibaren başlatıyorduk. Ama şimdi biliyoruz ki Türklerin tarihi İskitlerden itibaren başlıyor. Bu da milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren. Yani bu şu demek, biz aslında dünyanın en kadim milletlerinden bir tanesiyiz. Ve yine şunu da ifade etmek isterim ki çok fazla devlet kuran bir milletiz de. Bu, böyle de bir özelliğimiz var. İşte bu sekiz bin yıllık Türk tarihi içerisinde bizi başka milletlerin önüne çıkartan en önemli o kültürel ve insani değerlerimizin içerisinde ahlaklı olmak birinci sırada yer alır. Mesela yine bu ahlaklı olmak noktasında Türklerin dünya tarihinde kendilerine yer ettirdikleri bir başka değer ise adil ve adaletli olmaktır. Diyor ki Yusuf Has Hacip, e, kanun iyi bir şeydir ama kanundan çok daha iyi olan şey ise onun adaletle tatbik edilmesidir. Ama adalet diyor herkese diyor eşit davranmak değildir. Adalet herkesin hakkını vermektir diyor. Şimdi bizim tarihimize baktığımız zaman milletimizin böyle bir özelliği var. Adil ve adaletli oldukları için zaten dünyada Türk töresi dediğimiz bir kavram var. Ve bizim bir bozkır yaşantımız var. Bu yaşantı içerisinde törenin, bugün töre her ne kadar gelenek görenek olarak değerlendirilse de sevgili dostlar aslında töre geçmişte yasaydı, kanundu ve Türk töresinin şöyle bir özelliği vardı. Türk'ün adaletini güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar götürmek.
Yani bu şu demekti, dünyanın, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar. Düşünebiliyor musunuz? Bu ne demek? Dünyanın tamamı demek. Türk töresinin dünyanın her tarafına götürülmesi, Türklerin milli kimlik olarak baktığımız zaman manevi olarak onları değerlendiren kaynaklarda adil, adaletli, ikincisi merhametli olmak. Bakın, geçmişten bugüne kadar hepimizin e, içinde hissettiği hem bireysel olarak hem de devlet olarak herkese kapımızı açmamız hoşgörü ve merhamet duygusundan kaynaklanıyor. İkinci, üçüncüsü de bizim çok hoşgörülü bir millet olduğumuz söylenir. Hatta kaynaklarda zaman zaman Türklerin özellikle ticaretle ilgili işlerde tam anlamıyla hoşgörüyü içinde barındırdığını ifade eden cümlelere rastlama şansına da sahibiz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Buradan çıktığınızda aklınızda kalabilecek bana göre üç önemli özelliğimiz: bir, adaletli olmamız, ikincisi merhametli olmamız, üçüncüsü de hoşgörülü olmamız. Peki biz hoşgörüyü hangi alanlarda daha çok geçerli kıldık derseniz de birincisi ticaret, ikincisi çok daha önemli belki de e, dini anlamda. Çünkü biz inançlara hiçbir zaman karışmadık ve herkesin kendi inancını yaşaması için elimizden gelen her türlü gayreti de sarf ettik. onuncu yüzyılda Türk tarihinde Museviliği kabul ettikleri için biraz da Türk tarihinin dışında bırakılmaya çalışılan belli bir dönem içerisinde Hazarlara baktığımız zaman Arap kaynağı Mesudi bize şu bilgiyi verir. Der ki onların başkentlerinde dokuz tane ibadet, yedi tane ibadethane bulunur. Bunlardan iki tanesi Müslümanlar, iki tanesi Hristiyanlar, iki tanesi e, Museviler ve bir tanesi de kendi dininden olanlar. Tabii onlar gök tanrı dini değil de daha ziyade Araplar bizi putperest olarak kabul ettikleri için tercüme ederken de putperest olarak tercih etmişler, e, söylenmiştir. Dolayısıyla biz o Hazar hoşgörüsü olarak tarihte ilk defa bakın. Şimdi ben biraz tabii tarihçi kimliğine de sahip olduğum için tarihi kaynaklar üzerinden değerlendirip size anlatmaya çalışıyorum. İşte Hazarlarla ilgili ilk defa literatüre giren Hazar hoşgörüsü bütün tarih boyunca Türkler için söylenmiştir. Yani dokuzuncu yüzyılda söylenen bu e, hoşgörü anlayışı on birinci, on ikinci, on üçüncü yüzyıllarda da kendisini göstermiştir. Dolayısıyla bizim kendi o merhametli, adil, cömert, mesela Türklerle ilgili kaynaklarda gerçekten de çok cömert bir millet olduğumuz yazılmıştır. E, ki e, şunu söyleyebiliriz, yine e, Şöyle söyleyelim, yani öyle bir coğrafyada yaşıyorsunuz ki o coğrafyada kendinizi korumak zorundasınız. Peki bu korumayı nasıl başaracaksınız? İçeride ve dışarıda gerekli tedbirleri alarak. Ancak e, bu tedbirlerin içerisinde belki de en önemlisi askeri olarak gücünüzün arttırılmasıdır. Biz tarihimiz boyunca neden ordu millet olarak anıldık? Yani her doğan çocuğumuzu bir asker olarak yetiştirdik ve o asker olarak yetiştirdiğimiz çocuğumuz devletin en üst kademesine çıktığı zaman da ilk tercih ettiği şey kendi hayatından ziyade devletinin ve milletinin bekasını sağlamak oldu. Bunu, bu değeri biz bugüne kadar da koruduk. Ve bu değeri korurken de ne yaptık peki? Biz askere gönderirken kınalı kuzular dedik değil mi çocuklarımıza? Çünkü askerliğin ne kadar önemli olduğunu ve vatan için e, hayatı feda etmenin, ki İslam öncesi için şunu söyleyebilirim. Tabii ki İslam'dan sonra İslam'ın kendi içerisinde vatan toprakları için canını vermek bir şehadetlik mertebesine ulaşmak olarak görülüyor ve dinimizde de zaten bu şekilde söyleniyor. Ama İslam öncesi Türklerde Türk tarihini iki kategoride biz e, öğretiyoruz gençlerimize. Bir İslam öncesi Türk tarihi, bir de İslamiyet'ten sonraki Türk tarihi. Burada Türk tarihi bir bütündür. Bunu özellikle ifade edelim. Ama İslam öncesinde yarattığımız, oluşturduğumuz bu geleneklerimiz, değerlerimiz İslam'dan sonraki süreçte de aynen devam ederek bugünlere kadar gelmiştir. Biraz önce söylediğim gibi ahlak ve vicdan bizim için son derece önemli. Merhamet önemli, cömertlik önemli. Ve e, merhamet şu noktada söyleyebilirim ki Çin kaynaklarında bizimle ilgili şöyle bilgi var. Diyorlar ki onların merhametini ifade etmek için söyleyecek sözümüz yok. Yani bir kelimeyi dahi bizdeki e, fedakarlığın, cömertliğin ölçüsünü anlatabilecek bir kelimeyi dahi bulamadıklarını ifade etmeleri bizler için gerçekten de son derece önemli. İslam tarihinde hep söyleriz ki Emevilerin geldiği dönem bir kırılma dönemidir. Emevilerin Türkistan coğrafyasındaki işte İslamlaştırma politikası sırasında özellikle Kuteybe bin Müslim'in karşılaşmış olduğu Türgüş Kağan'ı Sulu'yla yapmış olduğu bir sohbet yine İslam kaynaklarında kendisine yer bulmuştur. Ve şöyle söylüyor, diyor ki onlardaki merhametin sınırlarını e, anlatacak kelimeyi bulamıyorum. O kadar fazla merhamet duygusuna sahip olduklarını söylüyorlar. Biz aslında bunu onuncu yüzyılda da görüyoruz. Abbasiler gelmişler ve İslam'ın o genişleme siyaseti içerisinde Buhara'ya kadar gitmişler. Buhara'da o sırada bir hatun var.
Eşi vefat etmiş Araplarla girmiş olduğu mücadele sırasında. O yüzden de oğlu küçük, oğlunun yerine devletin, emirliğin idaresini yönetimin kendisine almış. Biz Kabaç Hatun diye kaynaklarda kendisine yer bulan Kabaç Hatun, Arap komutanı Osman kendi sınırları içerisine girdiğinde yapması gereken ilk işi yapıyor. Kendisiyle beraber o topraklarda var olan diğer beyliklere gidiyor. Diyor ki bakın bana geldiler ama beni atlattıktan sonraki süreç size gidecektir. Dolayısıyla gelin hep birlikte bunların önüne geçelim. Ancak diğerleri bu konuda imtina ediyorlar. Yanında yer almıyorlar ve Osman Buhara'yı kuşatıyor. Düşmanının Buhara kuşatması sırasında bir ara duraksadığını görüyor ve yanındakilere soruyor. Niçin diyor Osman e, muhasarayı kuşatmayı duraksattı? Onlar da diyorlar ki Osman rahatsızlandı. Bunun üzerine Kabaç Hatun e, yanındaki adamlarına e, hazırlık yapmalarını ve Osman'ı ziyarete gitmek istediğini söylüyor. Osman'ı ziyarete gidiyor. Osman'a geçmiş olsun e, dileklerinde bulunuyor ve daha sonra da böyle küçük bir enfiye kutusunun içerisinden iki tane hurmayı alıp çıkartıyor ve diyor ki ben diyor e, atalarımdan öğrendim. Atalarım bunu getirmişlerdi. Hastalandığınız zaman bu hurmaları yer, yediğinizde iyileşirsiniz. Dolayısıyla benim size şu anda verebilecek tek şeyim bu iki hurma. Bu iki hurmayı yediğinizde siz de iyileşirsiniz. Umarım iyileşirsiniz diyerek o iki hurmayı kendisine veriyor. Osman da o hurmaya baktığında aslında yıllardır işte o enfiye kutusunun içerisinde tabiri caizse kalan e, hurmaları gördüğünde hafif bir tebessüm yapıyor ve hiçbir şey söylemiyor. Ve Kabaç Hatun kendi e, işte kalesine diyelim yerine geri döndükten çok kısa bir süre sonra Osman da yanındakilere diyor ki Hatun'a iki çuval hurma gönderin ve e, Kabaç Hatun'a iki çuval hurmayı gönderiyor. Buradan çıkan sonuç şu, biz bunu anlatırken deriz ki düşmanına dahi merhamet eden bir kadın portföyünü görüyoruz biz burada. Yani elinde kalan o kendisi için belki veyahut da yakınları için harcamak zorunda kalan, kalacağı durumda yine de düşmanı şehrini kuşatmış. Yani bugünkü şartlar içerisinde değerlendirdiğinizde çok farklı ifadelerle e, onun karşılığını verebilirsiniz. Ama o dönem içerisinde bunu yapmıyor ve düşmanının iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ki şunu da söyleyeyim, Osman kadının bu basiretini gördüğü zaman biraz mahcup bir şekilde bir şart sunuyor ona. Diyor ki Tamam, sen burada kal ama ben e, senin bana verdiğin, yani benim adıma burayı yönetebilirsin. Fakat bana e, ve vereceğin sözün karşılığında da senden elli beş tane böyle asilzade istiyorum. Türk asilzadesi istiyorum ki onlar senin sözünün garantisi olsun diye. Kabaç Hatun da bunu veriyor. Ama şöyle söylüyor, belli bir zamandan sonra belli bir dinar da istiyor, elli bin dinar gibi bir parayı da istiyor. Kabaç Hatun'un onu verecek parası da yok, antiparantez, ama tamam diyor, ben bunu bulacağım diyor. Buluyor. Fakat burada aslında yine dikkat etmemiz gereken konu şu. Kabaç Hatun bu elli beş tane Türk asilzadesini ona garanti olarak veriyor. Ancak ona diyor ki ben belli bir süre işte yol gittikten sonra sana istediğim parayı göndereceğim. Asilzadeleri bırakmanı sağlayacağım. O da tamam diyor. Kabaç Hatun hemen diğer Türk beyliklerine haber gönderiyor ve o haber neticesinde de o parayı buluyor. Hemen Osman'a gönderiyor. Ancak işte o kendisini iyileştirmek için gönderdiği Osman'ın aslında daha başta bu düşüncede olmadığını bizzat yaşayarak görüyor. Neden? Çünkü Osman o söylediği belli bir mesafeyi geçtikten çok kısa bir süre sonra bu elli beş tane Türk asilzadesini pazara götürüp sattırıyor. Ve onlar da asilzade oldukları için köle olarak bir kişinin yanında çalışmayı düşünmedikleri için isyan ediyorlar. Yani isyan, karşı geliyorlar ve bunun üzerine de her biri öldürülüyor. Ve bu haber Kabaç Hatun'a geldiğinde gerçekten de kaynaklar, yazarlar o kadar üzülüyor ki. Çünkü karşınızdaki düşmanınıza merhamet gösterirken o düşman istediğinizi yerine, istediğini yerinize getirmenize rağmen o anlayışı, o merhameti size göstermiyor. Bizim mesela yine değer olarak baktığımız zaman, çünkü tarihimiz hep savaşlarla geçti. Biz Türk'ün tarihini nasıl ifade edersiniz hocam diye bana sorduklarında ben şöyle söylerim. Türk'ün tarihi savaşların tarihidir. Hem cephede yapılan savaşların tarihidir, hem de masalarda yapılan savaşların tarihidir. Dolayısıyla da gençler, evet, güzel ama dışarıdan mı geliyor? Hı, tamam. Ben de onlardan zannettim. Tamam, teşekkür ediyorum. Masa başında ve cephede kazanılan savaşlarla dolu bir Türk tarihinden bahsediyoruz. Tarihte Bizim en güzel merhamet dedim ya, o merhameti gösteren bir diğer bakış açımız ise esirlere karşı duyduğumuz merhamettir. Biz esirlerimizi misafirimiz olarak görüyoruz. Yine en önemli değerlerimizden bir tanesi misafirperverliğimizdir veya konukseverliğimizdir. Divan Lügat-ı Türk'te şöyle söyler, der ki bir konuk geldiği zaman dokuz kısmetle gelir. Bir tanesini yer, sekizini bırakır. Biz geçmişten bugüne kadar, bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Türk'ün terminolojisinde Allah'ın karşılığı Tanrı'dır. Ve biz Tanrı misafiri olarak bunu bugüne kadar da yaşattık. Yani Allah misafiri hiçbir zaman demiyoruz, değil mi? Tanrı misafiri diyoruz. Dolayısıyla da bir zamanlar işte Allah kelimesi yerine Tanrı kelimesi kullanıldığı için maalesef bazen hoşgörüsüzlük göstererek hayır efendim illa mutlaka Allah kelimesini kullanmalısınız gibi cümlelere de şahitlik ettik. Ama ben size şunu söyleyebilirim. Benim e, belki buradan farklı olacak ama yüksek lisans tezim Türklerin İslamiyet'i kabul ediş sebebiydi. Türkler niçin İslamiyet'i kabul ettiler? Bunun üzerine çalıştım. Bu konuda çok fazla bir şey söylemek istemem. Ama sadece şunu söyleyebilirim ki Türkçenin İslamiyet karşısında veyahut da başka dinler karşısındaki gücü ve zenginliği maalesef ama maalesef çok iyi bir şekilde anlaşılamadı, idrak edilemedi. Biz zaman zaman şunu söyleriz. Türkler İslam'ın dışında farklı dinlere de girdiler. Bunların içerisinde Budizm en öndedir. Ve biz Budizm'e ait en e, ne diyelim anlamlı ıslahları, deyimleri, Türkçe karşılıklarını verdik. Bir altın yarığımız var bizim. Altın yarık adından hiç duydunuz mu bilmiyorum. Altın ışık demek. Ee, bunun, bunu karşılıyorsunuz siz. Dolayısıyla da Türkçenin zenginliği, hani zaman zaman şimdi diyorlar ya, değerlerimizden bir tanesi de işte kendi dilimize sahip çıkmamız, dinimize sahip çıktığımız gibi dilimize de sahip çıkmamız ve Türkçenin zenginliğini başka dillerden bize gelen kelimelerle elbette ki zenginleştireceğiz ama kendi özümüzde olanı da korumak için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Değerlerimizdeki aşınmalardan bir tanesi işte dil sizin e, en önemli e, millet olarak ortaya koyduğunuz o birliktelik ruhunun en önemli özelliğidir. Dolayısıyla da dilimize sahip çıkmak, dilimiz için, dilimizin gelişimi için elbette ki Bizim bir hocamız vardı. Biz daha öğrenciydik o zamanlar. Hocamın kulakları çınlasın. Bize derste şöyle söylemişti. Sevgili gençler, şimdi hayatınıza televizyon girdi. Tabii bin dokuz yüz seksen dört seksen beşlerden bahsediyoruz. Renkli televizyonların girdiği dönemden bahsediyoruz. Siz o televizyonları aldınız ya dedi. Siz o televizyonları e, aldığınızda kültürünüzün de değişeceğini bilerek mi aldınız? Hayır, bilerek almadınız ama bundan belki yıllar sonra benim bugün bu tespitimi diyeceksiniz ki evet hocamız bize doğru söyledi. Gerçekten de yani televizyonların hayatımıza girmesiyle beraber bireysel olarak ve toplumsal olarak yaşatmaya çalıştığımız bütün değerlerimiz, bu saydığımız değerlerde daha bireyselci olmaya başlamadık mı? Toplum olarak düğünlerde, şenliklerde, işte bugün hep beraberiz. Bizler e, tarihimiz boyunca yine önem verdiğimiz değerlerden bir tanesi de ölülerimizdir. Ölülerine saygı duyan ve ölülerini hayatlarının her aşamasında yaşatmaya çalışan bir milletin evlatlarıyız. Ve biz bunu en basit şekilde ne, hayatımızda nerede görüyoruz peki? Evimizin duvarlarındaki resimlerde görüyoruz. Aile büyüklerimizi oraya asarak aslında onlara verdiğimiz önemi, değeri, saygıyı e, tekrar yaşatıp onları e, unutulmaz yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim e, bir diğer önemli özelliklerimizden bir tanesi de biraz önce söylediğim gibi ho-, dini hoşgörü. Tabii bu arada konu süreyi aşarsam beni mazur görün veyahut da hani bilmiyorum ne kadar süre konuşacağımı ama hani sizleri de yormak istemem. Şimdi biz asistan olduğumuz zaman Haluk Yavuzer diye bir hocamız vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Eğitim psikolojisi üzerineydi. Bize şunu söylemişti. Bakın çocuklar demişti. Yani bilgileri çok iyi bilebilirsiniz. Ses tonunuz çok iyi olabilir. Hitabetiniz iyi olabilir. Ama demişti, karşınızdakilerin, ki bunu öğrenci olarak düşünün, öğrencilerin sizi dinleme, dikkatli dinlemesi en fazla on beş yirmi dakikadır. on beş yirmi dakikadan sonra konuyu değiştirin derdi. Biz de genelde, ben de fakültede öyle yapmaya çalışıyorum. Şimdi bakıyorum sunucumuza, bana böyle bakıyor. Demek ki, e, yavaş yavaş diyor ki hocam sonunu mu getir? E, tabii biz şöyle söyleyeyim, hoca olduğumuz için bir anda bir başladık mı böyle gidiyoruz. Onun için kusurumuza bakmayın. Ama e, şöyle söyleyebilirim son sözlerim. Burada e, her yaş grubundan kardeşlerimiz, dostlarımız var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir mensubu olmaktan hayatım boyunca her zaman gurur duydum.
Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son yıllarda yaşamış olduğu, özellikle üniversite kesimi üzerinden değerlendirerek, bizim yaşımız ilerledikçe sevgili dostlar, ruhumuz hiç yaşlanmıyor. Çünkü bizim hitap ettiğimiz kesim on sekiz ile yirmi iki yaş grubu ve hep onlarla birlikteyiz. Onlarla birlikte olmamız aslında Türkiye'nin nereden nereye gittiğini anlayabilmemiz açısından da bence son derece önemli. Bir kopuşumuz var. Her anlamda bir kopuşumuz var. Bu kopuşlara müsaade etmeden birlik ve beraberlik içerisinde tarihin bizlere yüklediği o misyonu, özellikle hoşgörü, adaletli olma, merhametli olma, doğru sözlü olma ve doğru yolda ilerleme ilkelerini, değerlerini yaşatarak ve bu ülkeyi en yüksek seviyeye çıkarmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstererek ve yine bu noktada ben bizlere bu toprakları vatan yapan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Bu arada beni, bizi sizlerle buluşturan Çepni Dernekleri Federasyonu'na da, özellikle de Recep Başkanıma, kardeşime de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Her birinize de katıldığınız ve beni dinleme tahammülünü gösterdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.